Doğrusal ve yatay yolda Azra, Yavuz ve Ece yere göre şekildeki yönlerde sırasıyla 2 metre bölü saniye, 3 metre bölü saniye ve V büyüklüğündeki hızlar ile hareket ediyor. Azra Ece'yi duruyor olarak gördüğüne göre Yavuz'un Ece'ye göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar Azra'nın Ece'yi duruyor görebilmesi için Azra ve Ece'nin aynı yönde ve eşit büyüklükte hızlarla hareket etmesi gerekir. Demek ki Ece'nin hızının büyüklüğü de arkadaşlar doğu yönünde 2 metre bölü saniye olacakmış. Yavuz'un Ece'ye göre hızı dediği için buradaki bağıl hızı yazarken arkadaşlar V Yavuz eksi V Ece diyeceğiz. Ece çünkü gözlemci. Burada arkadaşlar Yavuz'un hızı batı yönünde 3 metre bölü saniye idi. Eksi Ece dediği için Ece'yi ters çevirdik arkadaşlar. Batı yönünde 2 metre bölü saniye geldi. Buradan batı yönünde arkadaşlar hız büyüklüğü 5 metre bölü saniye olacakmış. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K ve L araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. K aracı yere göre doğu yönünde 6 metre bölü saniye büyüklüğündeki hız ile hareket ettiğine göre K aracının L aracına göre hızı nedir diye sormuşuz. Arkadaşlar konum zaman grafiğinde grafik yukarı doğruysa artı yönde, aşağı doğruysa eksi yönde hareket ediyordu. Burada K aracı arkadaşlar doğu yönünde hareket ediyorsa yukarı doğru yön doğu ise aşağı doğru olan grafikteki yönde arkadaşlar batı yönü olmalı. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir. Bu durumda K'nın hızı için karşı kenar uzunluğu bölü komşu kenar uzunluğu. Yani VK'nın hızı arkadaşlar 2x bölü 2t. Buradan arkadaşlar x bölü t geldi ve bunun büyüklüğü 6 metre bölü saniyeymiş. L'nin hızı için karşı kenar uzunluğu bölü komşu kenar uzunluğu yani x bölü 2t oldu. Burada x bölü t dediğimiz 6 ise arkadaşlar x bölü 2t dediğimiz 3 metre bölü saniye yapar. K aracı doğu yönünde, L aracı da arkadaşlar batı yönünde hareket ediyor. K aracının L aracına göre hızı dediği için burada arkadaşlar L aracı gözlemcidir. Bağıl hızı yazarken VK eksi VL diyeceğiz. K'nın hızı doğu yönünde 6 metre bölü saniye idi. Eksi VL olduğu için L'yi ters çevirdim. Bu da doğu yönünde 3 metre bölü saniye yaptı. Hızımız doğu yönünde arkadaşlar 9 metre bölü saniye oldu. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Yatay düzlem üzerindeki KL araçları yere göre sırasıyla 5V ve 7V büyüklüğündeki hızlar ile araçlar üzerindeki Ömer ve Ebu Bekir ise araçlara göre sırasıyla V ve 2V büyüklüğündeki hızlar ile şekildeki gibi hareket etmektedir. Buna göre Ömer'e göre Ebu Bekir'in hızı nedir? Arkadaşlar Ömer'e göre Ebu Bekir'in hızı dediği için burada Ömer gözlemci, Ebu Bekir cisimdir. Yani bağıl hızı bulurken arkadaşlar V Ebu Bekir eksi V Ömer işlemini yapacağız. Burada Bağıl hızı bulurken Ebu Bekir ve Ömer'in arkadaşlar yere göre hızlarını bulmak gerekir. Yerden bakan gözlemci için Ömer artı yönde V hızıyla, araç da artı yönde 5V hızıyla hareket ettiği için yerden bakan gözlemciye göre Ömer'in hızı artı yönde 6V büyüklüğünde olur. Ebu Bekir ise yerden bakan durgun gözlemci, araç 7V hızla sağ tarafa, Ebu Bekir 2V hızıyla sol tarafa eksi yönde gittiği için sağ tarafa doğru artı yönde 5V'lik hızla görür. Bu durumda Ebu Bekir'in hızı arkadaşlar artı yönde 5V, Ömer'in hızı ise arkadaşlar artı yönde 6V kadardı. Eksi Ömer dediği için ters çevirdim. 6V geldi. Buradan arkadaşlar sol tarafa doğru V kadarlık hızımız geldi. Sol taraf eksi yön olduğu için arkadaşlar cevabımız eksi V, B seçeneğinde verilmiştir. Bir kamyonet yere göre 5 metre bölü saniye büyüklüğündeki hız ile hareket ederken kamyonet üzerindeki Fatih ve Ömer kamyonete göre sırasıyla 1 metre bölü saniye ve 2 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlar ile şekilde gibi hareket ediyor. Fatih'in Ömer'e göre hızının büyüklüğü V1. Arkadaşlar burada V1'i yazalım. Fatih'in Ömer'e göre hızı ise V Fatih eksi V Ömer olmalı. Fatih'in yere göre hızının büyüklüğü V2. V2 V Fatih diyelim yere göre. Ömer'in yere göre hızının büyüklüğü V3. V3 de arkadaşlar V Ömer olacakmış. Bu da yere göre. Buna göre aşağıdaki sütun grafiklerinin hangisi doğru çizilmiş olabilir diye sormuşuz. Arkadaşlar aracın yere göre hızı verilmiş. Ömer ve Fatih'in ise araca göre hızı verilmiş. O zaman biz Ömer ve Fatih'in yere göre hızını bulurken aracın hızını ekleyeceğiz. Fatih ve araç aynı yönde hareket ettiği için yerden bakan durgun gözlemciye göre Fatih'in hızı bakın 1 ve 5 aynı yönlü olduğu için yere göre sağ tarafa doğru 6 metre bölü saniye yaptı. Ömer'e baktığımızda araca zıt yönlü hareket ettiği için bakın 2 ve 5 zıt yönlü, bu durumda sağ tarafa doğru 5 daha büyük olduğu için sağ tarafa doğru 3 metre bölü saniyelik hızla hareket ediyordur. O zaman Fatih'in yere göre hızının büyüklüğü sağ tarafa doğru 6 metre bölü saniye. Ömer'in yere göre hızının büyüklüğü arkadaşlar sağ tarafa doğru 3 metre bölü saniye olacakmış. Fatih'in Ömer'e göre hızının büyüklüğü için arkadaşlar V Fatih. Fatih arkadaşlar sağ tarafa doğru 6 metre bölü saniye hızla hareket ediyordu. Eksi Ömer, Ömer'i ters çevirdim. Bakın sol tarafa doğru 3 metre bölü saniye geldi. Buradan sağ tarafa doğru 3 metre bölü saniyelik hızı olmuş oldu. Bu durumda V1'in büyüklüğü arkadaşlar 3, V2'nin büyüklüğü 6, V3'ün büyüklüğü 3 olduğu için burada V2 büyüktür, V1 eşittir V3 olmalı. Grafiklerimize baktığımızda arkadaşlar bu durum B seçeneğinde verilmiştir.
Yatay düzlem üzerindeki pistte yere göre K aracı 6 metre bölü saniye, L aracı 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki hız ile hareket etmektedir. Araçların hareketli olduğu herhangi bir anda K aracının L aracına göre hızının büyüklüğü yukarıdakilerden hangisine eşit olabilir? Burada arkadaşlar K aracının L aracına göre hızı sorulduğu için buradaki bağıl hızı bulurken V bağıl VK eksi VL vektörlü işlemini yapacağız. Burada K ve L araçları arkadaşlar hareketli oldukları herhangi bir anda aynı yönde hareket edebilir. K arkadaşlar sağ tarafa doğru 6 metre bölü saniye hızla giderken L aracı da sağ tarafa doğru 10 metre bölü saniye hızla hareket edebilir. Veya burada araçlar zıt yönlerde de hareket edebilir. VK sağ tarafa doğru 6 metre bölü saniye iken VL arkadaşlar sol tarafa doğru 10 metre bölü saniyelik hızla hareket ediyor olabilir. Eğer araçlar aynı yönde hareket ediyorsa bağıl hızı bulurken yön değiştirdiğimiz için buradaki bağıl hızın büyüklüğü arkadaşlar minimum değer alır. Eğer araçlar zıt yönde hareket ediyorsa gözlemci hızını ters çevirdiğimizden dolayı burada bağıl hızın büyüklüğü maksimum değer alır. Cisimler arkadaşlar hareket ederken bakın şu köşelerde yön değiştirdiğinden dolayı aradaki değerleri de bu yön değiştirme sırasında açıya bağlı olarak değer alarak verebiliyoruz. Burada arkadaşlar minimum değeri için V bağılı yazıyorum. VK sağ tarafa doğru 6 idi. Eksi VL dediği için arkadaşlar ters çevirdim. Sol tarafa doğru 10 geldi. Buradan sol tarafa doğru minimum değer 4 metre bölü saniye olmalı. Maksimum değer için bağıl hızı yazıyorum arkadaşlar. VK sağ tarafa doğru 6 idi. Eksi VL ters çevirdim. Sağ tarafa doğru 10 geldi. Buradan sağ tarafa doğru kaç yaptı? 16 yaptı. Demek ki burada minimum hız büyüklüğü 4 olmalı. Maksimum hız büyüklüğü arkadaşlar 16 olmalı. Burada K aracının L aracına göre hızı 4 ve 16 dahil olmak üzere aradaki tüm değerler alabilir. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar bu durum D seçeneğinde verilmiştir. Doğrusal bir yolda K, L ve M araçları belirtilen yönlerde sırasıyla yere göre V, 2V, V büyüklüğündeki hızlarla hareket etmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde L aracının şoförüne göre K ve M araçlarının hızları eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar burada K aracı ve M aracı için işlem yapmak gerekirse bağıl hızı yazarken VK eksi VL dedik. Bağıl hızı yazarken burada VM eksi VL dedik. K'nın hızı sağ tarafa doğru V kadardı. Eksi VL ters çevirdim. Sol tarafa 2V yaptı. Buradan sol tarafa doğru V kadarlık hızımız geldi. Bağıl hızı yazıyorum. Sol tarafa doğru V kadar. Eksi VL dediği için ters çevirdim. Sol tarafı 2V geldi. Buradan sol tarafa doğru 3V büyüklüğü gelmiş oldu. Doğrudur demiş. Büyüklüğüne eşit dediği için arkadaşlar bu hatalı oldu. İkinci öncülü şuraya yazalım arkadaşlar. M aracının şoförü K aracını duruyor olarak görür. Bir aracın diğer aracı duruyor görmesi için aynı yönde ve aynı hızla gitmesi lazım. K aracı arkadaşlar sağ tarafa doğru V'lik hızla, M aracı ise arkadaşlar sol tarafa doğru V'lik hızla gittiği için duruyor olarak göremez. Hatalı oldu.
L'nin şoförü K ve M aracını aynı yönde hareket ediyor olarak görülür demiş. Burada arkadaşlar L'nin şoförü dediği için K yazarken arkadaşlar buradaki bağıl hızımızı VK eksi VL olarak yazacağız. M yazarken de arkadaşlar buradaki bağıl hızımızı VM eksi VL olarak yazacağız. K'nın hızı arkadaşlar sağ tarafa doğru idi. V kadar. Eksi VL ters çevirdim. Sol tarafa doğru 2V geldi. Buradan sol tarafa doğru hız büyüklüğü V kadar yaptı. Burada yazarken M'nin hızı arkadaşlar sol tarafa doğru V kadardı. L'yi ters çevirdim. Sol tarafa doğru 2V geldi. Buradan sol tarafa doğru 3V geldi. Buraya baktığımızda arkadaşlar iki araç da sol tarafa doğru hareket ediyor. İfademiz doğru olmuş. Doğru cevabımız C seçeneğiyle verilmiştir. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan KL araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. K aracı yere göre doğu yönünde V büyüklüğündeki hızla hareket ettiğine göre K aracının L aracına göre hızının büyüklüğü nedir? Arkadaşlar konum zaman grafiğinde grafik bakın yukarı doğruyken araç artı yönde gidiyorsa grafik aşağı doğruyken araç eksi yönde yani zıt yönde gider. K aracı doğu yönünde hareket ediyor ise L aracı bu durumda arkadaşlar batı yönünde hareket etmeli. Konum zaman grafiğin eğim bize hızı verirdi. K'nın hızı için karşı kenar uzunluğu bölü komşu kenar uzunluğu. Burası x, burası arkadaşlar 2t. Bu durumda x bölü 2t dediğimiz büyüklük arkadaşlar v kadarmış. L'nin hız büyüklüğü için arkadaşlar karşı kenar uzunluğu bölü komşu kenar uzunluğu. Karşı kenar uzunluğu arkadaşlar 2x, komşu kenar uzunluğu da t kadar 2x bölü t. X bölü 2t v kadarsa 2x bölü t dediğimiz büyüklük 4v kadar yapar. K doğu yönüne gidiyordu. L de arkadaşlar batı yönünde hareket ediyordu. K aracının L aracına göre hız dediği için buradaki bağıl hızı yazarken VK eksi VL olarak yazmamız gerekiyor. K doğu yönünde V kadardı. Eksi olduğu için ters çevirdim. Doğu yönünde 4V oldu. Buradan bağıl hızımız doğu yönünde 5V kadar yaptı. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde eşit kütleli KL cisimleri sabit hız büyüklüğü ile hareket etmektedir. L cismi ok yönünde V hızıyla hareket ettiğine göre K cisminin L cismine göre hızı nedir? Arkadaşlar burada K ve L cisimleri aynı ipe bağlı olduğundan dolayı L cismi aşağı doğru V'lik hızla giderken K cismi arkadaşlar yukarı doğru V'lik hızla hareket eder. Burada arkadaşlar K cisminin L cismine göre hızı sorulduğu için bağıl hızı yazarken VK eksi VL olarak yazıyoruz. K'nın hızı arkadaşlar yukarı doğru V kadar eksi VL bakın aşağı doğru gidiyordu. Ters çevirdiğimizde yukarı doğru V kadar geldi. Buradaki hız büyüklüğü yukarı doğru arkadaşlar 2V yaptı. Soru kökünde L'nin hızı V'ymiş arkadaşlar. Bunu vektörel vermiş. Aşağı doğru gelen hız artı V ise arkadaşlar yukarı doğru gelen hız eksi olmalı. Yani eksi 2V vektör olarak yazmamız gerekiyor. Doğru cevabımız B seçeneğiyle verilmiştir.
Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan XY araçlarının yere göre hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre T anında L aracının K aracına göre hızının büyüklüğü kaç V'dir? Arkadaşlar L aracının K aracına göre hızı sorulduğu için buradaki bağıl hızı yazarken VL eksi VK olarak yazmamız gerekiyor. Hız zaman grafiğinde bakın üst taraf pozitif, alt taraf negatif. K aracı arkadaşlar sağ yönde hareket ediyorsa VK'yı sağ yönde arkadaşlar 2V dediğimizde T anında L'nin hızı arkadaşlar 3V olduğu için T anında L aracı sol tarafa doğru 3V'lik hızla hareket ediyordur. VL bakın sol tarafa 3V idi. K'nın başında eksi olduğu için ters çevirdim. 2V buradan geldi. Sol tarafa doğru arkadaşlar 5V yaptı. Büyüklük olarak sorduğu için doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Birbirine paralel yollarda hareket eden K ve L araçlarına ait yere göre hız zaman grafiği şekildeki gibidir. K aracındaki gözlemci L aracını 1, 2 ve 3 zaman aralıklarının hangilerinde hızlanıyormuş gibi görür? Arkadaşlar grafiğe baktığımızda birinci zaman aralığında K ve L arasındaki bakın hız farkı giderek azalıyor. O zaman birinci zaman aralığında hız farkı azaldığı için burada yavaşlıyor olarak görür. İkinci zaman aralığında yine hız farkı bakın giderek azalıyor, fark küçülüyor. Bu durumda ikinci zaman aralığında yine yavaşlıyor olarak görür. Üçüncü zaman aralığında bakın hız farkı vektörü giderek arttığı için üçüncü zaman aralığında hızlanıyor olarak görür. Bizden hızlanıyormuş gibi dediği için doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Doğrusal bir yolda doğuya doğru yere göre 6V büyüklüğündeki hızla hareket etmekte olan tren içindeki Ahmet, tren ile aynı yönde yere göre 3V büyüklüğündeki hız ile hareket eden arabayı duruyor olarak görmektedir. Buna göre Ahmet'in hızının yönü ve büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar yere göre doğu yönünde trenimiz 6V'lik hızla hareket etmekteymiş. Tren içinde arkadaşlar Ahmet varmış. Buna Ahmet diyelim. Tren ile aynı yönde yere göre 3V hızla gitmekte olan bir aracımız varmış. Yere göre 3V'lik hızla gidiyor. Burada arkadaşlar Ahmet arabayı duruyor olarak görüyor. Ahmet'in arabayı duruyor olarak görebilmesi için Ahmet ve arabanın aynı yönde ve eşit büyüklükteki hızlarla hareket etmesi gerekir. Yani aracın hızı arkadaşlar 3V kadar ise buradaki toplam bağıl hızının arkadaşlar sağ tarafa doğru 3V büyüklüğünde olması gerekir. Ahmet'in yere göre hızının sağ tarafa 3V büyüklüğünde olabilmesi için Ahmet'in trene göre zıt yönlü 3V'lik hızla hareket ediyor olması gerekiyor. Bu durumda cevabımız arkadaşlar trene zıt yönlü 3V olacak. Trene zıt yönlü 3V doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneğinde verilmiştir.